Merhaba saygıdeğer izleyicilerim. Kapadokya Filateli kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türk Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yılı için hazırlanmış olan özel pul albümünü inceleyeceğiz. Bu pul albümünü incelediğimizde ön yüzünde Türk Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yılı yazmaktadır. Yine yüzüncü yıl logosu yer almaktadır. Bu logonun ortasında ay ve yıldız vardır. Türk bayrağından esinlenilmiştir. Etrafında çelik kanatlar vardır ve yüz yazısı yer almaktadır. Alt kısmında ise Türk Posta Teşkilatı olan P T T'nin kendi ismi ve logosu yer almaktadır. Albümün arka kısmında ise savaş uçaklarının havada bıraktığı duman izi yer almaktadır. Yine burada P T T'nin kendi iletişim bilgileri Türkçe ve İngilizce olarak yer almaktadır. Pul albümünü açtığımız zaman ilk sayfasında yine Türk Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yılı yazmaktadır. Türk Hava Kuvvetleri'nin kuruluşunda emeği geçen kahraman insanların, kahraman pilotların resimlerinin olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesini sizinle paylaşmak isterim. Bu en üstte resmini gördüğünüz kadın Sabiha Gökçen'dir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın savaş pilotudur. Aynı zamanda ülkemizin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün de manevi kızıdır. Alt kısımda görmüş olduğunuz genç insanlar Hava Harp Okulu öğrencileridir. Yani genç pilot adaylarıdır, genç subaylardır. İkinci sayfaya baktığımızda çelik pençeleri olan bir kartal görmekteyiz. Kartalın arkasında ise bir Türk bayrağı yer alıyor. Yani kartal bu bayrağı koruyor. Kartal Türk Hava Kuvvetleri'ni simgelemektedir. Bayraksa ülkemizin sembolüdür. Yani kartalın bayrağı koruduğu gibi Türk Hava Kuvvetleri de ülkemizi korumaktadır. Buradan ilişkilendirilmiştir. Albümü açtığım zaman içerisinde iki adet blok pulun olduğunu ve bir adet de F D C ilk gün zarfı olduğunu görmekteyiz. Bu pul bloklarından birincisini incelediğimiz zaman bu aynı zamanda P T T pul gişelerinde satışa sunulmuştur. İçerisinde dört adet pul vardır. Pulların nominal değerleri bir lira otuz kuruştur. Üzerlerinde Türk Hava Kuvvetleri'nin kullandığı savaş jetleri yer almaktadır. Burada İstanbul'daki İstanbul Boğaz Köprüsü görünmektedir. Yine Türk Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yılı ve yüzüncü yıl logosu. Burada bir kartal silüeti. Türk Hava Kuvvetleri'nin kuruluşunda emeği geçen öncü insanlar, ilk savaş uçaklarımız, kahraman pilotlarımız yer almaktadır. Burada da Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın kendi logosu yer almaktadır.
İkinci blok pulu incelediğimizde bunun daha özel bir blok pul olduğunu göreceğiz. Bunun üzerinde bir seri numara vardır. Bu özel olarak tasarlanmış bir blok puldur. Bu blok pul piyasada pul gişelerinde satışa sunulmadı. Sadece bu albüm satın aldığınız zaman bu içerisinde hediye olarak geldi. Burada yine dört tane pul vardır ama bu pullar tek parça halindedir. Birinci pulda Mustafa Kemal Atatürk'ün gökyüzündeki uçakları seyrederken çekilmiş bir fotoğrafı yer almaktadır. Burada uçakları seyrederken istikbal göklerdedir, yani gelecek gökyüzündedir diye bir söz söylemiştir. İkincisi yine bayrağı koruyan bir kartal. Üçüncüsü havadaki bir jet. Dördüncüsü ise Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ana karargah binasıdır. Ankara'da bulunan ana karargahıdır. Yine altında Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir logosu, Türk Yıldızı gösteri takımının uçakları yer almaktadır. Bu özel bir blok puldur, tek parçadır. Diğer blok pulsa yırtılıp ayrılabilir şekilde tasarlanmıştır. Bu ise tek parça tasarlanmıştır. F D C'yi incelediğimizde yine aynı blok puldan üretilmiş, blok pulla yapıştırılmış bir F D C görüyoruz. bir Haziran iki bin on bir yılında Türk Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yılı yazıyor. Ankara'da üretilip piyasaya sürülmüş. Yine yüzüncü yıl logosu, savaş uçaklarımız, ilk savaş uçaklarımız, kahraman pilotlarımız, Türk havacılığının öncü insanlarının fotoğrafları yer almaktadır. Bu yukarıda gördüğünüz uçaklar ise Türk Yıldızları adındaki Türk Hava Kuvvetleri'nin gösteri takımıdır. Burada ilk gün zarfının ilk gün damgası yer almaktadır. Bu ilk gün damgaları sadece o gün için özel olarak üretilir. Sabahtan akşama kadar gelen zarflar mühürlenir. O gün akşam imha edilir. Bu Türk Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yıl için yapılmış olan ilk gün damgasını görüyorsunuz. Zarfın arkası boştur. Herhangi bir şey yoktur. Bu da Türk Hava Kuvvetleri için Türk Posta Teşkilatı tarafından özenle yapılmış bir albümdür. Bu albüm e, havacılıkla ilgili pul koleksiyonu yapanlar, askeri pul koleksiyonu yapanlar, hava araçları ile ilgili pul koleksiyonu yapanlar için e, aranılan bir koleksiyon parçasıdır.
Pul gişelerinde ve P T T'de hala satışı devam etmektedir. Bu albümden on bin adet üretilmiştir. İlk seride on bin adet üretilmiştir. Umarım sizler için eğitici bir video olmuştur. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle daha iyi günlerde, daha güzel pul incelemelerinde buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın.